Merhaba, ben Okan Barlas. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Aslında kanalın hakkında kısmında da yazdığım üzere bu kanalı açmamın en büyük sebebi iş ve hayatıma dair sizlerle paylaşımda bulunmak. Bugüne kadar kanalda işimle alakalı videolar paylaştım ve eşimle beraber de yaşadığımız ülke Amerika yanı sıra gezilerimizle alakalı videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Ama hayata dair eksik bir kısım daha var. Aslında hepimizin hayatı tamamen kendine ait değil. Var olan sosyal çevremiz ve tanıdıklarımızdan bahsetmezsek hikayenin bir kısmı eksik kalıyor. İşte tam da bu nedenden dolayı yeni bir seriye başlıyoruz. Tanıdık Hayatlar. Burada gerek iş hayatımdan gerekse sosyal çevremden tanıdığım farklı meslek gruplarında, farklı karakterlerde, dünyanın her yerinden birçok arkadaşımla sohbetler yapacağız. Girişimcilerden doktorlara, itfaiyecilerden donmuş şelale tırmanışçılarına kadar farklı farklı meslek grubu ve hobilere sahip arkadaşlarımı tanıtacağım bu serinin ilk videosuyla birazdan başlıyoruz. Evet, o zaman ilk konuğum Anıl Şarkoğlu ile başlıyoruz. Anıl, bize Anıl Şarkoğlu kimdir? İlk önce onu bir anlatarak başla lütfen.
Anıl Şarkoğlu bir çocuk babası, evli. Hatta yakında 3 hafta sonra iki çocuk babası, sporu, doğayı seven, doğa sporlarına hizmet eden,
İkinci çocuk yakın zamanda. Tırmanış gönüllü sevdalısı.
tırmanış gönüllüsü, sevdalısı diyebiliriz.
Aynen. Bu arada Anıl'la aramızdaki bağ da kuzenimle evli olması. Gerçekten çok ilginç bir meslek yaptığı için de ilk konuğumda yakınında olduğu için ona ulaştım. Anıl, şimdi kendini tanıtırken bahsettin. Tırmanış sevdasından vesaire. Orada çok spesifik konularda tırmanmıştın geçmişte hatta. Bu donmuş şelale tırmanışçısı herhalde, bilmiyorum siz hayatınızda kaç tane donmuş <laughs> şelale tırmanışçısı tanıyorsunuz ama benim ilk sen tanıdığım insansın. Zaten ilerleyen süreçte de bu hobin, bu sevdan yavaş yavaş şeye dönmüş, işe dönmüş. Bize bu biraz süreçten bahset istersen. İlk tırmanmaya ne zaman başladın?
Açıkçası çok hatırlamıyorum. Çünkü çok genç yaşta doğaya çıkmaya başladım. Yani evet.
Küçük denebilecek yaşlarda değil mi?
İlkokul, ortaokuldayken kampçılık yapıyordum.
Ya bayağı küçük yani.
Lise yıllarının başında dağcılık kulübüyle tanıştım.
Profesyonel olarak yapmaya başladın yavaş yavaş.
Aslında yani başta biz amatör diyoruz ona.
Amatör.
Çünkü profesyonel demek, evet, bu işten para kazanmak demek.
Para kazanmak.
Yani hala aslında bu işi amatörce yapıyoruz. Amatör olarak başladım, öyle de devam ettim aslında. Şöyle basit olarak.
İlk
İlk olarak 14-15 yaşındaydım. İlk dağa gittiğim zaman aslında öyle söyleyebilirim.
bu arada dağa gitmek aslında dağa tırmanmak değil. Sen dağa gittiğinde aslında orada kalıyorsun da belli bir dönem değil mi? Ya da uzun bir tırmanışta zaten konaklamak zorunda kalıyorsun diye biliyorum. Yanlışsam düzelt.
Yani konaklama süresinin çok bir önemi yok aslında. Yapacağınız işe göre değişiyor. Sonuçta bir yaklaşım var. O yaklaşımın gerekliliği bir süre var. Bazen 2 gün, bazen 3 gün ara noktalarda konaklamak gerekebiliyor. Bazen sadece bir gecelik faaliyetler de yapabiliyorsunuz. Ki Türkiye'de daha çok uzun soluklu faaliyet yapacağınız çok fazla bir yer yok. Yapabilirsiniz ama bütün vaktinizi ona harcamanız gerekir.
Harcaman lazım.
Biz daha çok böyle hafta sonu tırmanıcıları olarak başlamıştık. Ya da işte bayram tatilleri, diğer tatilleri değerlendirmek amaçlı.
Evet, bu bir hobiydi. Böyle bir başlangıç yaptın.
Ama artık günümüzde bu bir işe dönüştü senin tarafında.
Evet.
Şirketin adı neydi, bize paylaşır mısın tekrar?
Ortağı olduğum şirketin adı Yüksek İşler.
Yüksek İşler.
Adından da anlaşılacağı gibi.
Evet, aslında Yüksek İşler bir şekilde bana tanıdık geliyor. Sen söylemeden önce de ben şeyden biliyordum. Bu galiba birinci köprüyü aydınlatmalarını yapılmıştı o zamanlar.
Aydınlatmaları yapılmıştı o zaman. Evet.
Böyle ilginç ilginç işler yapıyorsun. Biraz bahseder misin? Yüksek İşler ne yapar tam olarak?
Aslında şuna bahsedeyim önce. Bizim bu profesyonel çevremiz, yani iş hayatımız tamamen bağlı olduğumuz, tanıştığımız, bizim üst çatı olarak gördüğümüz dağcılık kulübümüzden geliyor. Yıldız Teknik Üniversitesi Dağcılık Kulübü'nün kökenli olan bütün herkesin birleştiği ortak bir nokta aslında bunlar. Yani benim evet geçiş süreci ve yaptığım bütün işler, şu anki bütün ortaklıklarım hepsi aslında bu kulübe bağlı diyebiliriz.
Yani bu amatörlükten profesyonel geçiş süreci bu kulüp üstüne. Kulüpten çıkma. Süper.
Dolayısıyla bizim bir ekolümüz var. O ekolden çıkma insanlar da haliyle daha kolay bir araya gelip bir güven ortamı oluştuğu için daha hızlı, daha kolay iş yapabiliyorlar.
İş yapmak da kolay oluyor.
Yüksek İşler kurulduğunda ben yoktum şirketin içerisinde. Ama Yüksek İşler'in ilk kurucuları da bizim kulübümüzden tırmanıcılardı.
Çıkma. Hı hı.
Sonrasında Yüksek İşler'e dahil olup devralan arkadaşımız da bizim kulübümüzden çıkma. Hatta benim kulübe girişimde etkin rol almış biri. Çünkü ben o zaman 14 yaşındaydım.
Yani çok erken.
O benden yaşça daha büyüktü. 20'li yaşlarındaydı. İşte Adrenalin Doğa Sporları diye bir mağaza vardı. Onun kurucu ortağıydı. Biz orada tanışmıştık. Onun vesilesiyle ben kulübe dahil olmuştum. Yıllar sonrasında da, yani yaklaşık 20 yıl sonrasında da hop ortak olmuş olduk.
Aynen, yüksek işler. Yüksek İşler verdiği hizmetlerden biraz bahsedecek olursak.
Yüksek İşler aslında Yüksek İşler markası altında birçok hizmet veriyor.
Hı hı.
Ama bunların hepsi yüksekte çalışmayla alakalı, yüksekte iş yapmayla alakalı. O yüzden aslında markasının anlamına uyan işler yapıyor. Birden fazla iş kolu var çünkü. İşte bunlar neler? Bir, yaşam hatları dediğimiz bir takım ekipmanlar var. İşte çatılara kurulabiliyor. Ya da yerden yukarıda çalışılacak sabit ya da hareketli noktalara kurulabiliyor. Bunun üretimini yapan bir markası var, XTR Safety diye. Dünyada kabul görmüş bir sertifikasyon var, IRATA sertifikasyonu. Bunun Türkiye'deki üye kuruluşu bunun eğitimlerini veriyor. Bir eğitim sahası var. Bununla beraber bunun hizmet sektörünü de satıyor ve sağlıyor. Yani çok köklü, Türkiye'nin en deneyimli diyebileceğimiz bir kadrosu var. Bu kadroyla yerden yukarıda yapılacak birçok farklı sektördeki işi yapıyorlar. İşte zamanında köprünün aydınlatma işinin yapılması gibi.
Gibi.
Yoksa aydınlatma işi aslında baktığınız zaman yerdeyken çok zor bir iş değil ama yerden yukarıda komplike bir iş oluyor.
Bu şeyler sizle alakalı mı? Tabii bu şeyler sizle alakalı mı? Bu gökdelenlerin dışını temizlerler falan ya hep hani.
Ya da onların belki hani temizleme işini yapmak değil ama benim o platformun kurulması mesela. Bilmiyorum.
Yani o sepetlerle inilip temizlenmesi biraz daha basit işler diyebiliriz.
Bilmediğim için soruyorum. Hmm.
Ama hani böyle iplerle sarkıp personelin bizzat ip üstünde yaptığı işler, evet, yüksek işlere alakadar eden bir
Böyle müşterileriniz oldu yani zamanında.
oldu tabii. Bir de Petzl diye dünyaca ünlü öncü bir marka var.
Hı.
Üretici.
Ne üretiyor bu?
Bu yüksekte çalışmayla ilgili hem profesyonel ekipmanlar üretiyor hem de dağcılık ve tırmanışla ilgili de sportif ekipmanlar üretiyor.
Hı hı.
Yani gene aslında yerden yukarıda yapılan hem iş hem spor aktiviteleriyle ilgili malzeme üreten dünyaca ünlü lider bir marka var. Biz aynı zamanda onun Türkiye dağıtıcısı. Aynı zamanda ürün satışı da yapıyoruz yani.
Şimdi bu hizmet ve ürün satışı dışında aslında bilmiyorum yine sen söyle. Yüksek işlerle direkt alakalı mı alakasız mı? Duvarix diye bir tırmanma duvarı hizmeti sunduğunuz bir şey var. Mesela spor salonu mu diyoruz ona?
Spor salonu. Evet, tırmanış salonu diyelim.
Spor salonu. Tırmanış salonu, evet. Yani Türkiye'de çünkü hani çok da duyduğumuz bir şey değil açıkçası tırmanış salonları. Biraz Duvarix'ten bahsedebilir misin?
Duvarix aslında yüksek işlerle organik bir bağı yok.
Hı hı. Ortak noktası sensin yine herhalde.
Ama evet, ama organik olarak benim. Ama tabii ki de bağı var. Mesela yüksek işlerde çalışan çoğu insan Duvarix'e de gidip antrenman yapıyor.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ya da hepimiz birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Duvarix apayrı bir proje. Gene kulüpten tanıdığım Sercan Küçükyalı'da.
Neredeydi yeri? Küçükyalı'da.
Hilltown AVM'nin hemen yanındayız. Sercan diye gene kulüpten bir arkadaşımın projesi aslında.
Hı hı.
Tabii ismi Duvarix değildi. O bir salon açalım artık, bir Avrupa'yı bir salonumuz olsun diye bir yaklaşımı vardı. Çok da sever, yani tırmanış aşığı bir insan.
Zaten aşık olmayan birisinin de kolay kolay yapabileceği bir şey değil yani gerçekten.
Böyle bir projeyle gel değil, evet.
Birçok insanın yükseklikten korkusu vardır vesairedir falan filan. Onun dışında birçok zorluğa da göğüs germek zorundasın. İlginç bir iş.
Sercan getirdi projeyi. Ben de zaten evet halihazırda bekliyormuşum muhtemelen.
Halihazırda bekliyordun herhalde.
Beraber giriştik.
Evet.
Hatta bir ortak bir arkadaşımız daha vardı o zaman.
Kaç sene oldu?
O daha sonrasında ortaklıktan ayrıldı.
Kaç sene oldu şu anda Duvarix?
Duvarix 4 yıl oldu. 4 yılı bitirdi diyebiliriz.
Evet. Valla kendi alanında ilginç bir şekilde yer edinmeye başladı. Ben artık hani çevremden duyuyorum. Hatta geçen gün bir arkadaşım bahsetti. Çocuğunu bir şekilde yazdırmak istediğinden bahsetti. Ben de sana yönlendirmiştim hatırlarsan. O zaman peki şeyi öğrenelim. Bu mesleğe, daha doğrusu bu hobiye başlamanın bir yaşı, alt sınırı var mı? Çünkü çok küçük çocuklar da görüyorum sizin orada.
Yani şimdi Duvarix kapalı bir tırmanış salonu. Tırmanışı sadece bir salonda da yapabilirsiniz. Zaten artık olimpiyatlarda da var. Bunun yarışmaları da yapılıyor.
Hmm.
Yani illa gerçek kayaya gitmenize gerek yok. Bir spor salonunda Yani bir duvarda tırmanarak bu sporu icra edebilirsiniz. Bizim kısa kaya dediğimiz, yani dünyada bouldering olarak adlandırabileceğimiz bir salonumuz var. Yüksekliği 4,5 metreyle sabit. Yani bir ip ekipman kullanmadan düşüş minderine düşerek yaptığımız bir antrenman cinsi. Aslında bir lider duvarımız da olsun isterdik ama İstanbul'da çok mümkün değil öyle bir yer bulup.
Lider duvarı bize açarsan
Yani ip ve diğer tırmanış ekipmanlarını kullanarak gene yapay duvarda tırmanış diyebiliriz.
daha uzun herhalde değil mi mesafe?
Evet, yani 10-12 metre, 14 metre, 20 metrelik duvar olarak düşünelim.
Duvarist'teki duvarların boyutları 4,5 metre sabit.
4,5 metre sabit. Hı hı.
Tabii yani biraz ona şeyde mülkün de izin vermesi lazım her şeyden önce.
Aynen öyle. Yani İstanbul içerisinde o kadar büyük duvar yapılacak, böyle hangar gibi falan bir yer bulmak, fabrika, eski fabrika gibi bir yer bulmak çok zor.
Bir mülk yok.
İmkansız hatta.
Peki o zaman aslında birazcık daha konunun en başına dönmek istiyorum ben.
Hı hı.
Çiğdem bana ilk senden bahsettiğinde ve senin çok ilginç hobilerinden bahsetmişti. Bu tırmanış okey. Bir sürü tırmanış yapıyorsun ama sen dediğim gibi donmuş şelale tırmanışı yapıyorsun. Yapıyordun. Ufak bir sakatlık geçirmiş oldun.
Yani şöyle, evet, dağcılığın içerisinde bir sürü tırmanış branşı var.
Bırakmak zorunda kaldın.
O yüzden yani ben bunu bir yarışma tadında ya da o nitelikte yapmadığım için dağcılığın içerisinde bunları zaten yapıyor oluyorsunuz. Dağa gittiğinizde karşınıza donmuş bir şelale de çıkabilir. İşte kaya duvarı da çıkabilir.
Ya peki her dağcı, her tırmanış uzmanı donmuş bir şelaleye tırmanabilir mi yani?
Bu ne beklediğiyle alakalı. Yani sadece dağlara yürüyerek de çıkabilirsiniz. Hiçbir teknik ekipman kullanmadan. Ya da işte çok basit teknik pasajları teknik ekipman kullanarak geçerek ve sadece bundan zevk alarak da bu işi yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin sınırlarınızla alakalı bir şey.
Anladım. Bu birazcık şey, sınırlar ve ne kadar fazla adrenalin istediğinle alakalı herhalde.
Evet. Ama şelalelerle tanıştığım zaman evet çok ilgi duyuyordum. O dönem çok sezonu kovalayıp hani sadece Türkiye'de değil dünyada da birçok noktaya gittim.
Ya onu soracağım biraz çünkü gerçekten bana çok ilginç geldi. Yani donmuş şelale tırmanışçısı. Mesela tırmanacağın şelaleyi ne zaman...
Ya benim için doğru bir kavram değil donmuş şelale tırmanışı.
Yok.
Ben dağcılık yapan bir biriyim diyebilirsin.
Doğru söylüyorsun ama hani bu merakın olduğu için bu dikeyde bilgin var ve bence çok spesifik bir alandan bahsediyoruz.
Aha. Hı hı.
Mesela benim ilk aklıma gelen soru şu. Doğru şelaleyi nasıl tespit ediyorsun? Yani hava durumu vesaire falan yeterli oluyor mu? Yoksa oraya o şelalenin olduğu bölgeye intikal ettiğinde belli bir şeylere bakıp check etmen lazımdır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani öyle donmuş hadi ben buna çıkayım. Yani bilmiyorum. Bizi aydınlat biraz.
Şöyle bir kere önce şelalenin donması lazım tırmanmak için.
O tamam, orada tamam.
Evet. Yani hani o yerel bilgi edinip mevsimsel bilgi edindikten sonra da şelaleye gidiyoruz. Tabii orada şey çok önemli. Şelalenin kondisyonu çok önemli.
Kontrol. Evet.
Zaten benim yaşadığım sakatlık da aslında kondisyonuyla ilgili verdiğim yanlış karardan dolayı başıma gelen bir şey oldu. Eğer koşulları çok iyiyse şelalenin birkaç önemli etken var burada. Bence çok zevkli. Evet, adrenalin dolu. Çok zevkli ve aslında güvenli de bir tırmanış yüzeyi diyebilirim. Yani doğru teknik ve malzemelerle güvenli.
İlginç. Şimdi Anıl, bu dediğin gibi hem ülkemizde hem de yurt dışında birçok yerde tırmanış yaptın. Doğru mu?
Doğru. Birçok dağa da gittim.
Ki şu anda da Amerika'dasın. Zaten biraz sonraki sorularımdan bir tanesi de Amerika'daki durum nedir diye soracağım.
Hı hı.
Biraz bana şeyi söyler misin? Yurt içi yurt dışı farklılığı, imkanlar, parkurlar vesaire, teknik ya da doğal olarak farklılık ne tam olarak?
En büyük farklılık kültürel farklılık. Şöyle ki yani birçok ülkede, gelişmiş ülkelerde dağcılık ve tırmanış sporu kültürü oturmuş durumda. Bizim ülkemizde maalesef öyle bir kültür oturmuş durumda değil. Hatta duyan herkes işte şaşırıp niye dağa mı gidiyorsunuz, işte duvarlara mı çıkıyorsunuz, çok riskli değil mi gibi yaklaşıyor.
Evet.
Oysa ki örneğin işte Fransa'da Alpler bölgesine yakın bir yerdeyseniz bir kafede, bir barda birçok tırmanıcıyla karşılaşabilirsiniz. Ya da yani ailesinin içerisinde bile bir aile aktivitesi olarak yapan birçok aileyle karşılaşabilirsiniz. Onlar için çok normal bir şey.
Sen mesela yetiştiriyorsun herhalde küçük bir dağcı şu anda. <laughs>
Daha henüz değil ama inşallah evet.
Daha çok küçük tabii de. Ama ilerleyen şey de var aklında yani.
Yani çok zorlamayacak olsam da var.
Sonuçta eşin de sonuçta hani ucundan bucağından tırmanış yapıyor.
Eşimle de öyle tanıştık. Evet. En büyük farklılık bu ülkemizde. Ama tabii ki olanaklar işte
Olanaklardan kastın ne? Yani doğal bir doku mu yoksa teknik altyapı mı?
yok, doğal dokumuz harika aslında. Şöyle yani siz Ocak Şubat ayında Erzurum'a gidip işte eksi 30 derecede buz tırmanırken hemen ertesi hafta sonu uçağa binip Antalya'ya gidip tişörtle kaya tırmanabilirsiniz.
Ya ben de onu diyecektim. Evet, doğal doku.
Yani bu kadar güzel bir coğrafyamız var.
Evet.
Ama dediğim gibi hani en büyük eksik kültürel eksik. Kültürel eksik haliyle işte devletin politikasına da yansıyor. Halka da yansıyor. Dolayısıyla öyle bir ülkede istek yok aslında.
Dünyada nerelerde tırmandın?
Orta Asya'da çok sık tırmandım. Hatta bir bölge çalışmıştım. Bir dönem çalışmıştım o bölgede dağ rehberi olarak.
Hangi bölgede?
Kırgızistan, Kazakistan, Çin sınırı bölgesinde Orta Asya'da.
Wow.
Rusya, Sibirya tarafına tırmanış için gittim. Avrupa'ya gittim.
Bayağı bir ülkede tırmandım diyorsun.
Ya Amerika'da tırmanış bölgeleri çok gördüm ama tırmanış yapmadım açıkçası burada.
Ama burada en son geçen sene yine bir tatil amaçlı geldiğinizde de bayağı bir doğal parkları falan gezdiniz ama tırmanmadınız.
Evet. Ya milli parkları falan gezdik. Tabii şimdi çoluk çocuk bebek falan olunca ama hani bebeği sırt çantama koyup yani Arat'ı ilk oğlumu sırt çantama koyup çok fazla yürüyüş vesaire yaptık.
Yaptınız. Trekking.
Evet. Hı.
Ha, bu arada kapatmadan önce son bir şey daha merak ediyorum. Geçen hafta hazır buraya gelmişken yine bir atraksiyon içine dahil olup kar motorlarıyla böyle New York'un kuzeylerinden Kanada sınırına kadar böyle bayağı bir millerce yol yaptınız. Biraz ondan bahseder misin? Hatta burada o görüntüleri de kullanmak istiyorum bana yollarsan.
Evet. Burada Amerika'da yaşayan bir arkadaşımızın snowmobile'i var. Yani kar motosikleti.
Hı-hı. Tamam.
Aslında ilk bana snowmobile'im var, biz snowmobile gezmeye gidiyoruz falan deyince değişik gelmiştim. Türkiye'de öyle bir şey yok çünkü.
Evet.
Ama burada hani işte imkanlar, alım gücü falan daha kolay.
Erişim daha kolay.
İnanamayacaksın hatta falan demişti yani. Sırf onun için parkurlar var vesaire.
Evet, onun için çok uzun millerce bir yol yapıldığını söyledim.
Evet gittik, inanamadım. Yani sırf onun için yüz millerce yol var. Hatta Kanada'ya geçebildiğiniz özel bir sınır kapısı var vesaire. Ya duydum tabii, ben görmedim.
Snowmobile'le Kanada'ya geçebildiğin.
Evet.
Ama şey çok ilginç.
Duydum onu.
O detayları lütfen anlat. Snowmobile parkuru üzerinde sadece snowmobilecilere özel benzin alabilecekleri yerler, restoranlar.
Evet, benzin istasyonu, restoran, işte muhtemelen otel. Hani biz başka bir yerde kalıyorduk çünkü.
Hı-hı.
Barlar, hani böyle barın otoparkına bakıyorsunuz. İşte 1000 tane snowmobile var.
Snowboard var.
Hani içeride snowmobile'de insanlar gezmeye gelmişler.
Şaka gibi.
İçiyorlar, ediyorlar. Yani biz o gün muhtemelen 14-15 saat snowmobile'e bindik. Gece 2'yi geçiyordu yani döndüğümüzde.
Bir gün.
Çünkü 24 saat aslında ortamda gezip hani
O güvenlik de var yani, sağlanıyor değil mi? Yani yolda Allah korusun başına bir şey gelmesi anında bir sürü
muhtemelen var. Çünkü snowmobile'li polis teşkilatı gördüm. Yani iki tane snowmobile'i de polis aracı yapmışlar.
yok.
İşte bu klasik Amerikan tepelik siren falan onlar da var. Yani onlar polis de restorana girdi. Yani bir takım şeyler konuşuyorlardı. Muhtemelen onlar da parkurlarda, yani sadece parkurları snowmobiller için işaretlemişler ve inanılmaz yani yüz millerce.
Evet yani
Hani arkadaşım şey dedi bana, hani bu işi yaklaşık herhalde 5-6 senedir aktif yapıyor. Hani daha üçte birini görmemişimdir dedi yani parkurları.
gerçekten evet. Yani işin imkanlar ve kültürel boyutunda Amerika bu tarz şeylere yatırım yapıyor. Yani mesela ben burada yaşadığım halde bunu ilk defa senden duydum. Yani hani böyle bir şey Kanada sınırına kadar, hatta şeyi de söyledin ya şu anda özel bir gümrük kapısı ve giriş yapabileceğim bir alan olması da çok ilginç gerçekten.
Yani ondan çok emin değilim. Belki standart bir gümrük kapısı kullanılıyordur ama yapıyorlarmış yani. Onu biliyorum yani. Kanada'ya geçtiklerini orada sohbet ederken duydum.
Çok iyi.
Yani bu ekip aynı zamanda bu yazın da jet ski yapıyorlar. Yani evet, onun da çok büyük partileri oluyormuş.
Her ortamda, karada, havada, denizde.
İşte binlerce jet ski tepelerinde polis helikopteri bir koya gidip parti falan yapıyorlarmış.
Ya ben bu sene yapmayı düşünüyorum. Bizim Hudson Nehri'nde, New York New Jersey arasındaki Hudson Nehri'nde öyle turlar düzenleniyor.
Biz böyle şeyleri Türkiye'de televizyonda görüyorduk.
Geçen sene yapmadık. Bu sene yapmayı düşünüyoruz inşallah. Peki, çok teşekkür ederim öncelikle. İlk konuğumuz benim için yerin çok ayrı olacak her zaman.
Ben teşekkür ederim.
Son kapatmadan önce bu tırmanma işine hani profesyonele çevrilmesine herkesin gerek yok. Sen bir de üstüne profesyonel hayatını da buna katmışsın. Çok güzel. Ama hani hobi olarak amatörce yapmak isteyenlere ilk nereden başlamaları lazım? Nasıl eğitim almaları lazım? Güvenlik vesaire gibi konularda böyle genel bir tavsiyelerim varsa o tavsiyeleri alıp böyle kapatalım.
Yani Türkiye'de etkin üniversite kulüpleri var. Bu işin eğitimini veren. Türkiye Dağcılık Federasyonu da var. Sonuçta öncelikle dağcılık yapmak istiyorlarsa eğitim almaları gerek. Dolayısıyla eğitim alacakları bir kuruma başvurmaları lazım. O eğitimlerden sonra aslında ne yapacaklarına karar vermeleri daha doğru olur. Çünkü insanlar dağcılığı hep Dikey Limit filminde izledikleri şeyler olarak algılıyorlar. Aslında öyle bir atraksiyon içermiyor.
Yani o temel eğitimi aldıktan sonra daha spesifik yollara ayrılabilirler.
Evet, çünkü şu eğitmenlik sürecinde sonuçta ben de binlerce insan eğittim. Bu süreçte şunu gördüm. İşte dağcılık yapmak isteyip kafasındaki dağcılık sınırlarında diyeyim, eğitime gelen 200 kişiden 20 kişi falan aslında bizim verdiğimiz ekolde dağcılık yapmayı kabul etmişti. Dolayısıyla herkesin hayal ettiği şeyler çıkmayabiliyor. Tabii burada kurumların kültürleri de var. Yani benim Bağlı olduğum işte Yıldız Teknik Üniversitesi Dağcılık Kulübü'nün bir kültürü var, bir eğitim standardı var. Bu eğitim standardından sonra görmek istediği bir takım şeyler var bu kişilerde. Tabii bu herkese uymayabiliyor ama insanların da hani bu kafasındaki soru işaretlerini de aydınlatabilecekleri ve sonrasında ne yapacaklarına karar verebilecekleri bir kuruma başvurmaları önemli.
Bence bir yandan da böyle ilk o hevesleri almak için en kolayı şehrin içinde Duvar X'te tırmanma olayını en azından test edebilirler diye düşünüyorum.
Evet, yani olay sadece kaya tırmanışı ya da yapay tırmanışsa günübirlik bir aktivite olarak da, bir saatlik bir aktivite olarak da şey yapabilirler.
Onun öncesinde kısa bir eğitim olarak test edebiliyorlar herhalde, değil mi?
Çok basit bir briefingle zaten eğitmenlerimiz var orada, antrenörler var, onların gözetiminde yapabilirler.
Tamam, çok güzel. O zaman yani bu işe gönül veriyorsanız ilk başlangıç olarak bence en güvenli gelen kısmı bir tırmanış salonunda ki Duvar X İstanbul'da yaşıyorsanız bence test edebilirsiniz.
Evet, bir kapalı spor salonu olabilir.
Anıl, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz. Kanalını beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.